Katman alacağım dediği zaman kabuk soymuş, duygularıyla yaşamış. Sürekli incinmiş, kırılmış, oradan açmış, yarmış, ince kalmış, açmış, yarmış, o kabuklarını ata ata ata, ata ata gitmiş o kabukları. Kişilerle ben aynı olamam ki. Anlatabiliyor muyum? Belki babalık yapmadı çocuklarıma babaları diyorum ama belki o benden daha zayıf. O ata ata gitmiş, ince kalmış, zayıf kalmış, naif kalmış, kaldıramamış. Hani çok da iyi kötü yok dediğim kısmı da bu arkadaşlar. Çok da eleştiremem yani. Ama yapılmayan bir şey var ortada ve benim yüklendiğim bir sorumluluk var, fazlasıyla yüklendiğim bir sorumluluklar zinciri var. Hani ben de taşım.